Android ve Google TV'ler için Bluetooth kulaklık ve AirPods eşleştirme nasıl yapılır izleyip öğrenelim. Android TV'lerde kumanda üzerinden ev tuşuna basıyoruz ve karşımıza gelen menüden sağ üstteki ayarlar simgesini seçip aşağı doğru iniyoruz. Uzaktan kumandalar ve aksesuarlar yazan yeri seçiyoruz. Google TV'lerde de aynı şekilde kumanda üzerinden ev tuşuna basıp gelen menüden sağ üstteki ayarları seçip karşımıza gelen ekrandan Bluetooth yazan yeri seçebiliriz ya da tüm ayarlar simgesine basıp oradan uzaktan kumandalar ve aksesuarları seçebiliriz. Sonrasında televizyona tanımlı aksesuar ya da kulaklık eşli değilse bu ekran açılacaktır. Bu ekranda ekleyeceğimiz kulaklık ya da AirPods'u Bluetooth açık konumuna getiriyoruz. Televizyonun cihazı tanımasını bekliyoruz. Ekranda cihazın ismini gördükten sonra cihazı seçiyoruz. Ekrana gelen bildirimdeki eşle yazan yeri seçiyoruz ve eşleştirmenin tamamlanmasını bekliyoruz. Eşleştirildi yazısı ekranda göründükten sonra eşleştirme işlemi tamamlanmış oluyor. Soru ve taleplerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Destek için beğeni ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.